Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Uzun zaman sonra yeni bir vlogla geldim karşınıza. Üniversitem açıldı. Bugün pazartesi, benim dersim yok. Ben de o yüzden güzel bir vlog çekeyim dedim. Hem yurtta nasıl ders çalışıyorum, çalışabilecek miyim, nasıl olacak ben de merak ediyorum. Çünkü daha önceden yurtta KPSS hiç çalışmadım. Benim için de farklı bir video olacak. Sizlere de motivasyon olmasını istedim. Şimdi öğlen oldu maalesef, anca işlerimi halledebildim. Kahvemi hazırlayacağım ve bir an önce masanın başına geçeceğim. Umarım güzel bir video olur. Siz de beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Neyse yıl içerisinde mevsimlik ama yıllar yıllar içerisinde orada kalacaksam sürekli göç mantığıyla birlikte karşımıza çıkar. Bunlar
Şimdi hazırlandım arkadaşlar. Yanıma da kitaplarımı aldım ve okulun kütüphanesine gideceğim. Birazcık da orada çalışalım.
Arkadaşlar videom buraya kadardı. Bugün gerçekten benim için çok güzel geçti. Önce yurtta ders çalıştım. Sonra okula geldim. Okulda ders çalıştım. Gerçekten çok verimli bir gündü. Yurtta da güzeldi. Burada da güzeldi. Burada birazcık daha motive oldum. Çünkü arkadaşlarımı gördüm. Aynı eğitim fakültesinde olduğum arkadaşlarım vardı. Onların çalışmaları da beni motive etti. Kendim burada güzel çalıştım. Ama tabii yurdun rahatlığı da farklı. Orada da sonuçta her şey elinin altında. Orada da rahat ediyorsun. Bu şekilde benim için çok güzel bir gündü. Çok fazla ders yaptım. Nur'la beraber gerçekten güzel çalışacağımıza inanıyorum.
Ben de.
Gerçekten çok güzel bir gündü.
Evet. Bu arada vlogumu izlemek için sabırsızlanıyorum.
İnşallah hep böyle güzel. Ben de seninkine.
Vlogun sonuna denk geldim.
Canım. <laughs> İkimiz aynı anda vlog. Gerçekten güzel arkadaşlar ya. İnşallah farklı yerlerde, farklı alanlarda böyle vlog falan çekeriz.
Bu arada siz de nasıl çalıştığınızı yazın hep.
Daha şey olur.
Yani mesela biz gösteriyoruz, herkes görüyor.
Aynen. Siz mesela evde mi çalışıyorsunuz, kütüphanede mi, nerede?
Taktik falan.
Çünkü insan kimisinin evi hiç müsait değil.
Herkes farklı bir teknikle çalışıyor. Herkes farklı stratejiler belirliyor.
Hep biz mi göster?
Evet. Yani yorumlarınızı yazın. Fikirlerinizi belirtin. Sonuçta siz de yurtta kalıyor olabilirsiniz ya da alanınız olmayabilir. Biz de mesela düşünüyoruz nasıl yapacağız, nasıl çalışacağız diye. Ama bence güzel oldu. Böyle farklı alanlarda çalıştığımız vlogları inşallah size paylaşacağız arkadaşlar.
Evet. İnşallah.
Bu şekilde başka vloglarda görüşmek üzere.